Arkadaşlar bir şey Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bu sefer de yanımda arkadaşlar Halil var, benim kuzenim var. Halil, ne demek istersin?
Like atıp yorum yapın arkadaşlar. Abone olun bu arada.
Hadi arkadaşlar, abonemizi yükseltelim hemen. Şimdi hemen girelim. Savaş topu mu girelim?
Böyle.
Ne girelim? Hadi savaş topu girelim. Arkadaşlar, bir önceki cezayı hatırlıyorsunuz. Ben hıyarım salatayım yazmıştım şeye. Kulübe.
Arkadaşlar ben de şimdi ona baktım da Samet'e gösteriyorum. Ben salatayım 6. O ne lan?
Evet.
2 saat 43 dakika önce.
Hasan'la izlemişsinizdir.
Evet arkadaşlar, hemen videoya geçelim.
Evet Halil, hazır ver de arkadaşlar bekletmeyelim.
Abi kadar değiştirsen mega kutu.
Şimdi hemen şurayı bir indirelim. Arkadaşlar inşallah oyunun sesi size güzel geliyordur. Ben biraz kısayım hatta.
Samet arkalıyor, arkalıyor, arkalıyor. Ya çalma ya.
Saniye.
Samet at at buraya. At, ulti at ya.
Arkadaşlar çok kötü girdim ya. Tiçkile girmeyecektim.
Ya al işte ya.
Tiçkile girmeyecektim. Kötü bir hata yaptım. Aslında alabilirim. Dur bir saniye. Kafam gelirse bunlara.
İkisi de bombacı, bombacıyla.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Bombacı mülayimler çıkın.
Samet önünde El Primo var.
El Primo. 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 Tutun lan. Tamam öldüm. Aha, Halil son anda doğdu arkadaşlar. Halil'de Nani var biliyorsunuz ki.
Tek atacak bana ya.
Atamaz atamaz. Halil El Primo'yu alırsın sen ya.
Alamayayım lan, 9 enerjili.
Evet, Leon da varmış. Evet, hemen çıkalım.
8 aldım ben, onu bile alamadım. Almışsın lan.
Hemen bir saniye.
Arkadaşlar bu arada bu videoya 500 like gelsin arkadaşlar.
Bunlar kim? Diriliş. 500 değil, 5000.
Ay yanlış söyledim arkadaşlar. 5000 like.
Arkadaşlar o zaman biz de hemen
5000 like gelirse parça videoları gelecek.
bir dolardan PUBG çekemiyorum.
Hı?
Arkadaşlar PUBG çekemiyorum, özür dilerim.
Niye?
İsterdim size PUBG atmak. Benim babam kızıyor. Arkadaşlar o yüzden atamam.
Arkadaşlar PUBG'de küfür ettikleri için.
Hadi Halil hazır ver.
Dur.
Arkadaşlar başka videolarda atarım sokakta sizlerle birlikte.
Hemen biraz daha.
Bir mi seçeceğim?
Hı hı. Yakın mesafede çok güzel oynuyor.
Bir de savaş topu gireceğiz bundan sonra.
Arkadaşlar bu arada siz çok söyledim ama niye çok söylüyorum? Like atıyorsunuz.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki bir yıl önce Free Fire attım. O zamanlar kızmıyordu babam. Ama yani İşte o PUBG değil.
Ama o PUBG değildi işte. O zaman arkadaşlar PUBG bu çok gelişmişti de biz PUBG oynamıyorduk.
Arkadaşlar aklımda.
Gale var.
Arkadaşlar belki Minecraft'ta atarız.
O Minecraft bak hiç aklıma gelmedi.
Evet arkadaşlar Minecraft atabiliriz size. İsterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Minecraft'ta atarız.
Evet, yardım et.
Like
600 canı kaldı ya.
Like'larınızla belli edebilirsiniz onu bence.
Öleceğiz bence ya. Evet kaç kaç.
Bence.
Shelly de sıkıştırıyor ya.
Hop hop kar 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 git. Ay şeymiş bu. Git. Ben gidin lan.
Evet kaç, beni bekle.
Gidin.
Doğdum. Koş, enerji alalım biraz.
Hop Shelly'yi al, Shelly'yi al. Tamam Shelly'yi aldık. Aldım ben Shelly'yi. Öldüm öldüm, kaç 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 kaç.
Al işte. Pam ne bokuma sıkıştırıyorsun ya.
Sıkıştım sıkıştım. Hadi dur bekle, 10 saniyem kaldı. Hadi. Hop.
El Primo.
Hayır ya.
Bir canla ya.
Tamam neyse savaş topu gidelim. Ben savaş topu hızlıca.
Arkadaşlar videodan heyecanlıyım ya. Bu da arkadaşlar bu kanala da yani bu hesaba da atabilirsiniz.
Arkadaşlar Halil'de bir kanal.
Bu benim hesabım değil. Yeni başladım ben.
Halil'de bir kanal açabiliriz. Halil'de bir kanal açabiliriz belki.
Evet arkadaşlar, bir arkadaşım.
Arkadaşlar hadi lan ben de Pam seçeceğim mi? Destansı.
Ben sana savaşı öneriyorum.
Dur bir saniye ya, ben şunu alıyorum.
Bunu al bence Rico.
Halil tamam bu iyi bu iyi. Tamam diyeceğim abi. Tamam hemen şey yapıyoruz.
Ben de uzun mesafeli alayım hemen.
Savaş topu açsana Halil. Hayır savaş topu alabilir miyim?
Hemen savaş alalım. Dur aç.
Hazır ver.
Arkadaşlar cezalı video geldi bugün. Ondan bana da gelecek.
Evet. Evet tut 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 tut. Öldü mü?
Ya benim hesapta sorun var ya.
Ölmedi. Tamam öldürdüm.
Tek yiyorum.
Hop hop hop.
Evet dikkat et.
Tek bombayla onu nasıl yaptı gerçekten bilmiyorum.
Bizim takımda bombacıyla aynı var ya.
Arkadaşlar size bir taktik söyleyeyim. Arka yani birisi önünüzdeyse sizin de elinizde top varsa sıkamıyorsanız rakibin üstüne atın topu. O da topa odaklanıp sıkamayacak zaten.
Aga be 40 canlı oldu bak.
Hemen ultius. Ultimi kullandım. Sonra arkasına bir daha ulti kullandım. Evet top bende.
Ve topu versene.
Koş ileri koş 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 koş.
Ver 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 ver. Sal bana ver.
Aç çabuk.
Geçti geçti geçti.
Hop hop.
Bak.
Hop aldım ultimi. Bakın Halil Daim'den o taktiği yaptı arkadaşlar. At at.
Ve yarışmacımız Halil Pro size.
Yes.
Saklanarak oynamamız lazım yani.
Hop hepsini aldım.
Bam.
Aldım. Hadi pas pas. Dur bekle ben atarım.
At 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 bu golü desene koş. Vur. Ya.
Hayır be.
Bu da kaşar mı lan? Evet arkada arkada ver. Ver topu ona ya.
Atacaktım. Bombacı mülayim öldürürsün sen onu.
Ben öldüremem. Yakın mesafe olmuyor. Öldü bile. Alıyorum ben.
Hayır ver bana pas. Ultim var ultim var.
Bende de var ulti şu an. Vereyim mi?
Ver çok ver. Çok ver.
Al. Atamadım. Yandan at yandan at.
Hop öldürdüm herhalde. Öldüm. Halil at. Halil at ultiyi kullan. Tamam ya attık. Attık.
Bitti maç. Yıldız oyuncu da olmaz.
Bir sen attın bir ben attım. Yıldız oyuncu Nichiko.
Ya yıldız oyuncu olamıyoruz ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir tamam bir savaş topu daha çekip bitirelim videomuzu.
40 aldım. Arkadaşlar like atın ha.
Büyük öfke açılmış mı açılmamış? Hadi Halil hazır ver.
Bekle.
Halil hadi.
Arkadaşlar hemen bir karakter seçeyim ben nerede?
Evet şu an 7 dakikaya girmiş bulunmaktayız. Hemen.
Bombacı Mülayim neredesin?
Selamun.
Gol attan gidiyor koş.
Lan ben görmedim o bombacıyı.
Ya bombacı Mülayim seni yapacağın iş tutmayayım. Hayır ya.
Hayır son anda öldürdüm.
Allah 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 onu Allah.
Poco Poco Poco. Poco at. Poco at.
Boko boko ananı boko boko.
Poco ileri at. Poco ileri at. Tamam geldim geldim geldim.
Bekle bekle son bir vuruş.
Selamur.
Samet öldür onu.
Hayır. Penny gol attı lan ismi. Lan.
Adamın ismi Penny.
Hop hepsini yap. 8 dakikayı.
Ver Paco bana. Paco bana ver Paco.
Poco ya.
Oğlum Paco oynamasını bilmiyor herhalde. Poco.
Allah düştü telefon.
Bak geliyor bak. İyi bak taktiğe bak.
Tut tut tut. Sık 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 sık. Sık tamam. Çok iyi çok iyi. Ben de ben de ben de. Sıkın lan sıkın. Halil. Halil.
Samet yardım ediyorum.
Tamam.
Sen arkadan arkadan dolaş. Çabuk arkadan dolaş.
Kaçtım ben. Alın şunu.
Git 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 git. O bir şey yapamaz. Derken ulti attı bok.
Demek geri pas, geri pas at.
Hop.
Geri at topu.
Tamam, ileri attım. Geri alsaydım sen tutamayabilirdin.
Ya arkadaşlar her türlü Nita'ya level basacaksınız arkadaşlar.
Geldi geldi geldi, arkada arkada. Bak o adam da bizim. Hayır, nasıl yaptın ya? Neyse arkadaşlar, videomuzu da bitirelim. Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Hoşçakalın, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Görüşürüz.